Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Işık birazcık az ama inşallah çok sıkıntı olmuyordur sizin için. Bugün Kasım ayında yapmış olduğum alışverişi paylaşacağım. Aslında bu videoyu daha önce çekmiştim. Fakat ışığın azizliğine uğradım. Havalar erken karardığı için ve şu sıralarda yağmurlu olduğu için çok güzel çıkmıyor videolar ama biraz arka plan değişikliği yaptım. Çok da hani görselliğin çok çok önemli olduğunu düşünmüyorum bu videoda. Pen incelemediğimiz için veya işte bir farın derinliğini falan incelemediğimiz için rengini vesaire çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Alışveriş videosu paylaşacağım. Bir tane marka hediyem var. Ondan da bahsedeceğim size. Cilt bakımı, kişisel bakım, vücut bakımı, kırtasiye karışık bir alışveriş oldu bu sefer. Onlardan bahsedelim. Yarı karışık, yarı düzenli gidelim bakalım. İlk olarak kişisel bakım ürünlerinden bahsedeyim. Rossmann'dan aldıklarımla başlayalım. İki tane deodorant aldım. İlk olarak Isana'nın Invisible deodorantlarından, bu sprey şeklinde olan. Renginden bence tanıyabilirsiniz. Bir de beşi bir arada diyor. Sanıyorum ki arkasından da okuyayım. Kıyafetlerde leke bırakmayacağından bahsediyor. Genel olarak ben deodorantlarda kıyafetimde leke bıraktığını hiç görmedim şimdiye kadar. Yani öyle bir probleminiz varsa bakabilirsiniz. Ben sırf kokusu için bunu seçtim. Bir tık daha diğerlerinden deodorant deodorant gibiydi. Diğerleri vücut spreyi gibiydi birazcık daha. O yüzden bunu seçtim. Şu anlık iyi gidiyor. Pudralı alüminyum içeriyor bu arada bu. Eğer kaşınıyorsanız alüminyumdan onu söyleyeyim şimdiden. Pudralı bir bitişi var. Yani direkt kuruyorsunuz. Sadece benim vücudum aşırı hassas olduğu için hemen hemen bütün sprey deodorantlarda ben yanma yaşıyorum. Hiçbir, yani hiç yapmayanı şimdiye kadar hiç görmedim. Bütün sprey deodorantlarda yanma yaşıyorum. Rolonlarda vesaire çok yaşamıyorum. O yüzden buna yanma yapıyor demeyeceğim. Yapıyor ama ben hemen hemen hepsinde zaten bunu yaşıyorum. Rolon olarak kullandığım Isana'nın yine Sensitive deodorant var. Bunu çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Açıkçası şöyle, sabahları genelde diğerini kullanıyorum ama akşamları bunu kullanıyorum. Çünkü akşamları benim vücudum aşırı kuru oluyor ve böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorum. Daha nemlendirsin de istiyorum. Hassas ciltleri koltuk altlarına özel olduğu için benim koltuk altlarımı yakmadı bu. Bunda alüminyum yok bu arada. Bu arada şöyle bir şey de olabilir. Belki alüminyum yakıyordur. Diğer kullandıklarımda alüminyum var mı diye bakmadım ama olmayanlar da yakıyordu diye hatırlıyorum. O yüzden alüminyumu suçlamayacağım burada. Hem rahatlatıyor hem gayet güzel performans sağlıyor kuruluk anlamında. Hem de nemlendiriyor. Eğer koltuk altlarınız tahriş oluyorsa, yanıyorsa vesaire buna bakabilirsiniz. Bir de kokulardan gidecek olursam bunları Watsons'tan aldım. Eda Taşpınar'ın iki tane vücut spreyini aldım. Bir tanesi Desert Rose Amber, diğeri de Queen of Cool Aqua. Bu birazcık çabuk uçuyor. Gerçi yani en baş ilk kullandığım zamanlarda çok çabuk uçtuğunu fark ediyordum ama son zamanlarda o kadar kolay uçtuğunu hissetmiyorum. Bu daha kalıcı ona nispeten ama ikisi de en nihayetinde vücut spreyi. Ben zaten kokunun kendime gelmesini istiyorum. Etrafa yayılmasını istemediğim için bunlar benim için çok iyi oluyor. Ama siz etrafa yayılsın vesaire istiyorsanız bunlara çok bakmayın. Direkt parfüm alın onun yerine.
Çünkü aynı formülasyona sahip olmadıkları için çok yayılmasını bekleyemeyiz yani bunlardan. Kokularını biraz anlatacak olursam daha odunsu, baharatlı, hafif böyle çikolataya kayan bir kokusu var. Güzel, baymıyor. Beni genelde bayar öyle kokular. Bu ise yazlık su gibi bir koku. Daha böyle ferah, fresh bir koku arıyorum diyorsanız buna da bakabilirsiniz. Ama ikisi de en nihayetinde parfüm olmadığı için çok bayan kokular değil. Yani size bile gelene kadar uçuyor zaten birazcık. Sanki vücudunuzun kendi kokusuymuş gibi hissediyorsunuz. Bir tane bunu gratis'ten aldım. Benri'den diş ipi aldım. Şu an memnunum. Hani deniyorum. Şu an için memnunum. İçerisinde 120 tane vardı. Fiyatını hatırlamıyorum ama bayağı ucuzdu bu. Yani o yüzden aldım zaten. Şu an için memnunum bundan. Bir sıkıntım yok. Bir de bunun ambalajını yırttım. Güzel bir ambalajlaması yoktu bence. Böyle soydukça soyulan bir ambalajı vardı. Denta Save sanırım markanın ismi. Onun ağız kokusu karşıtı ağız çalkalama suyundan aldım. Alkolsüz versiyonu bendeki. Şimdilik memnunum. Çok fazla kullanmadım ama ki zaten ağız çalkalama suları çok çabuk bitiyor biliyorsunuz. Mesela taş çatlasın bunu ben 4-5 gündür kullanıyorumdur. Şuraya gelmişim bile çoktan. Ki kapakta gösterdiği yere kadar kullanmıyorum bile. Çünkü bana çok geliyor o. Genel olarak kişisel bakım ürünlerim bu şekildeydi. Cilt bakımına geçecek olursak eğer bu ay ya da cilt bakımını en son göstereyim çünkü markadan gelen ürün de bir cilt bakımı ürünü olduğu için onu en son göstereyim. Makyaj ürünlerine geçelim. Bu arada kişisel bakım ürünlerine bir ürün daha ekleyeceğim. O şu an yanımda değil çünkü stoğumda iki tane daha diş macunu olduğu için onu getirmedim. Onu evde bıraktım. Colgate'in şeker asidi düzenleyici diş macunundan stokladım bir tane. Zaten eğer bitenler videomu izlediyseniz orada da bundan bitirdiğimi göstermiştim. Çok memnun olduğum bir diş macunuydu. O yüzden stokladım. Bayağı indirime girmişti. Onu yanında getirmedim. Şu an Ankara'da bulunuyor. İlk olarak Gratis'ten aldıklarımla başlayayım. Zaten şu ikisini daha önce söyledim diye hatırlıyorum. Daha önce göstermiştim. Şu an aktif olarak kullandığım kapatıcılarımdan bir tanesi Beaulis'in Close It kapatıcısı. Bendeki 130 porselen rengi. Bunu aldım. Bunu alalı oldu bayağı. Kasım'ın başında almıştım zaten. Daha önce kullandığım bir kapatıcıydı. O yüzden elimdeki kapatıcı sadece göz altlarını aydınlatmak için kullanılabilir bir kapatıcı. Genel olarak yüzdeki sivilce lekelerini vesaire çok kapatacağını düşünmüyorum. Çok güzel bir performans sergilemiyor onlarda. O yüzden onun yanına bir tane daha kapatıcı alma ihtiyacı duydum. Bu da bir, çünkü elimdeki stoğumdaki kapatıcıları getirmedim Ankara'dan. Beaulis'in o yüzden Close It kapatıcısını aldım. Hemen hemen en fiyat performans olarak memnun kalabileceğim kapatıcılardan biri bu olduğu için bunu tercih ettim. Bunu stoklamanızı önermiyorum çünkü stoktayken çok çabuk bozuluyor. Çok ayrışıyor yani bunun fazı. Alıp direkt kullanacaksanız eğer alın.
Onun haricinde stoklamanızı önermiyorum. Bunun yanında LYKD'ın da kapatıcısını merak ediyordum. İkisi de çok büyük bir indirime düştüğü için bunu stoklamak için aldım. LYKD'ın My Cover Concealer'ını aldım. Bendeki 135 cream rengi. LYKD'dan kapatıcı alacaksanız eğer numaralar yükseldikçe renkler açılıyor. Ona dikkat edin. Yani en düşük numarası en açık rengi değil. Bu en açık rengi sanırım ama cream rengi. Bunu aldım. Yan yana getirdiğimde LYKD bir tık daha pembe alt tonlu geliyor. Beaulis ise birazcık sarı alt tonlu ama hemen hemen açıklıkları aynı. Bakalım, bunu açmadım. Stokta bekliyor. Gösterdiğim diğer ürün de Show by Pastel'in Show Your Lumos adlı Clear Gloss'u. Bu birazcık daha dudak yağı gloss karışımı bir şey. Gloss formülünden birazcık daha yağ kayıyor diyebilirim. Güzel bir ürün fakat çok çabuk biteceğini düşünüyorum ben bunu sürekli kullanılırsa eğer. İçerisinde kaç mililitre ürün olduğunu bilmiyorum ama bir tık çabuk bitiyor. En güzel tarafı aplikatörü plastik. Gösterebilirim sanırım böyle. Aplikatörü plastik olduğu için temizleyip gayet rahat kullanabiliyorsunuz. Aplikatör ürünü emmediği için aplikatördeki tüm ürünü de kullanabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Temizleyerek de şeffaflığından bir şey kaybetmemesini sağlıyorsunuz bu şekilde. Beaulis'ten aldığım diğer bir ürün ise Lock-It kaş maskarası. Bendeki rengi 183 Soft Brown rengi. Ben günlük hayatımda siyah maskara kullanmıyorum. Çok çiğ durduğunu düşünüyorum ben de. Kullanmak istersen böyle kahverengi maskara kullanıyorum. Bu arada eğer kahverengi maskara arıyorsanız ama siyah maskaradan çok da bir farklarının olmadığını düşünüyorsanız kaş maskaralarına yönelebilirsiniz. Sadece şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunların fırçaları çok küçük olduğu için ve çok kirpiklere uygun olmadığı için bitmiş ve fırçasını beğendiğiniz herhangi bir maskaranızı bunun için kullanabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum kullanmak istediğim zamanlar. Kahverengi maskara arayışındaysanız böyle bir şey tavsiye ederim size. Ama çok çok açık renklerini almayın, yoksa kirpiklerinizi birazcık fazla sarı gösteriyor. Kendi kirpik kaş renginize yakın olanı seçebilirsiniz. Belki bir tık açığını alabilirsiniz. O şekilde bakın. Mesela bunun koyu rengini alsaydım muhtemelen siyah bir maskaradan çok da bir farkı kalmayacaktı. Ama açık rengi gayet güzel iş görüyor. Ama mesela sarı, blond gibi bir renk almadım. Onu söylemeye çalışıyorum yani. Ten ürünü olarak ise bu da yine büyük indirimdeydi ve bunun benim cildime gideceğini düşündüğüm için aldım. Renginden bir tık korkuyordum ama nemlendirmesi açısından cildimin şu an ihtiyacı olan nemi bana vereceğini düşünüyordum. Beaulis'in Form It fondöteni. Bendeki rengi 131 Ivory rengi. Bu renk bana birazcık sarı kalıyor ama çok dert etmiyorum yani bunu kullanabiliyorum ama bir tık sarı kalıyor. Eğer böyle pale derecesinde açık renkseniz bunu söyleyebilirim. Rengi koyu kalmayacaktır ama sarı durabilir belki biraz cildinizde. Nemlendirmesi açısından gayet güzel olduğunu düşünüyorum ki şu an ben Roaccutane kullanıyorum. Yüzümde yok bu arada. Roaccutane kullanmama rağmen bunda herhangi bir kuruluk yaşamadım. Sadece şöyle bir şey söyleyeceğim. Transfer olabiliyor. O yüzden bunun üzerine pudra geçmek isteyebilirsiniz. Ben buralarıma geçiyorum genelde. Yüzümün ortasına çok geçmiyorum kullandığım zaman. Gratis'ten aldığım iki diğer ürün ise LYKD ve Beaulis allıklar. Beaulis'ten 528 Playful Renkli allığı aldım. İçerisinde hafif hafif altın yansımaları var ama çok büyük değil ve turuncu turuncu değil. Mercana yakın bir renk olduğunu düşünüyorum. Mercan pembe arası bir renk. Kullanılabilir bir allık gibi geliyor bana. Şu an için denedim evet ama herhangi bir Project Pan'e eklemedim. O yüzden çok bir fiil kullandığımı söyleyemeyeceğim. Ama benim kullanımımı çok zorlayacağını düşünmüyorum bu allığın. LYKD'dan aldığım allıkta 525 Flamingo rengi. Günlük kullanımıma çok gideceğini düşündüğüm için aldım bu rengi. Beaulis'in Rose Petal diye bir allığı var elimde. Ona benzetiyorum ama Rose Petal bir tık daha gül kurusu ve soğuk alt tonluyken bu daha berry tonlarına gidiyor. Yani daha böyle vişne, böğürtlen gibi bir tona gidiyor. Daha kışa yakın, kışa yakışacak bir allık olduğunu düşünüyorum. Yani sürekli kullanılabilir mi? Evet ama kışa daha çok yakışacağını düşünüyorum bu allığın. Project Pan'ime ekledim. Güncellemesini yapmış olacağım size. Kullanım hedefime ulaştım. Belki bir allık eklemeseydim daha da fazla kullanabilirdim bu allığı. Formülasyonunu falan da çok beğeniyorum LYKD'ın. İyi ki almışım dediğim allıklardan biri. Gelelim Watsons alışverişime. Watsons'tan aldığım makyaj ürünlerinin hepsi dudak ürünü. Şimdi sıra sıra başlayalım. Deborah Milano'dan 3 tane gloss aldım. Bir tanesi Clear Gloss. Hiç açmadım bunu. Diğeri Pearly Rose olması lazım ama ismini çok hatırlamıyorum. 02 numara bakacaksanız eğer. İnci pembesi gerçekten de. Dudakta birazcık beyaz kalıyor bence. O inci yansıması bir tık beyaz gösteriyor dudakları. Diğeri ise bu en beğendiklerimden 09 Rose Brown olması lazım bunun ismi de. Çok güzel bir renk. Black Honey gibi bir rengi var. O vibe'ı veriyor. Tabii ki elimde Black Honey yok, karşılaştıramadım ama birazcık sanki o vibe'ı veriyormuş gibi geldi bana. Aynı zamanda Project Pan'imde bitirdiğim Golden Rose'un Velvet Matte rujlarından 12 numarası vardı. Onun tam boyunu aldım çünkü çok sevdim o ruju. Tam boyunu aldım, daha açmadım. Bir sürede açmayı düşünmüyorum. Ve aynı zamanda 10 numarasını aldım. Bu birazcık daha ondan açık bir renk. Wet n Wild'ın Bare It All rujuna kayıyor birazcık. Ondan biraz daha koyu. İkisinin arasında bir renk. Bir de Deborah Milano'nun Il Rosetto serisi sanırım bu. 800 numarasını aldım. Bu seri hakkında şöyle bir şey söyleyeceğim. Açıklamalarında mat yazıyor. Tamamen tersi. Balm gibi bir ruj bu. Bayağı nemlendirici bir ruj. Mat değil kesinlikle. Nude, sheer bitişli, hafif şeffaf bitişli nude bir ruj. Rossmann'dan aldığım iki tane makyaj ürünü var. Bir tanesi makyaj aracı diyebiliriz buna. For Your Beauty'nin sanırım kirpik kıvırcısını aldım. Bunun yanında iki tane de lastiğiyle birlikte geliyor bu. Bir tane tarağı var. Bu çıkabiliyor. Çok tarağından memnun kalmadım. Çünkü benim kirpiklerim birazcık geniş bir alanda olduğu için hepsini kavradığını düşünmüyorum. Ama Kavraması açısından güzel. Kirpikleri şu şekilde yapmıyor da kırmıyor da böyle kıvırıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde daha yumuşak bir şekilde kıvırıyor. Gün içerisinde düşebiliyor mu kirpikleriniz? Evet, çünkü en nihayetinde direkt bastırmıyor. Ama maskara kullanıyorsanız onun kalıcılığını arttırabilirsiniz. Bir de Golden Rose'un bu roll-on glosslarından limonlu olanı aldım ben. Hiç açmadım daha. Hafif sarı ama dudakta şeffaf olacağını düşünüyorum. Bunu birazcık aslında nemlendirici niyetine kullanırım diye aldım. Limonlu olanını aldım, 03 numara. Diğer renkleri de vardı ama onlara pek elim gitmedi. Çok renkli gloss kullanmayı, pembe pembe gloss kullanmayı çok sevmiyorum sanki. Öyle hissettim. Eve Shop'tan aldığım bir ürün var bu arada. Kasa önünden aldım bunu. L'Oreal'in Oil Eyeshadow'larından Almighty rengini aldım. Bu rengi almamın sebebi Wet n Wild'ın Nude Awakening paletinde bir tane renk var. Gerçi Rose in the Air paletinde de ona benzer bir renk var ama Nude Awakening paletindeki rengi hiçbir yerde bulabileceğimi düşünmüyordum. Buna çok benziyor o renk. Böyle ilk bakışta hafif ten rengi ışıltılı bir renkmiş gibi geliyor ama sürdüğünüz zaman mercan mercan çok azıcık yansıyor. Çok beğendiğim bir renk olmuştu o. Bu ona en yakın bulabildiğim renklerden biri. Hani o rengi bitirebilirim. Çünkü Wet n Wild paletlerinin peni çok derin değil. Birazcık çabuk şey yapabiliyor. Hele ışıltılı renkleri daha kolay pene ulaşılabilecek gibi duruyor. O yüzden bu rengi görmüşken aldım ki bunlar bu oil eyeshadow'lara göre çok ucuzdu. Yani kasa önü olduğu için. Bundan aldım. Swatchlayabilirsem size şöyle yapayım. Formülasyon da çok güzel zaten. Bu ondan bir tık daha fazla mercan ama kullanılışa göre bunun dozajını azaltabilirsiniz tabii ki. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim ki ben çok sıcak alt tonlu farlar sevmem ama bakıra kaçmadığı sürece, bakır altına kaçmadığı sürece bunları kullanabiliyorum. O yüzden bunu almasam olmazdı. Bir tane ürünüm var. Bu Kasım'a girmeden önce BİM'lere gelmişti. Ondan bahsedeyim size bir de. Flormar'ın Prime and Lips rujlarından Berry Chocolate rengi bendeki. Şu şekilde bir renk. Nemlendirici özellikte nispeten. Kokusu böyle çikolata gibi gerçekten de. Şöyle göstereyim. Bunlar sanki balm gibi algılanıyor ama gayet ruj arkadaşlar bunlar. Alacaksanız eğer. Başka renkleri de vardı ama bu renk bana bir değişik geldi. Bir de bunu sanki böyle tinted bir şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum. O yüzden bunu almak istedim. Çünkü elimde nude ruj var gördüğünüz üzere. Ama dudakları kurutmuyor bu formülasyon. Evet, makyaj alışverişim bu kadardı. Gelelim ekstralara. Eclipse'den iki tane ürün aldım. Bir tanesi, ben kartlık kullanmayı seviyorum. Cüzdandan ziyade kartlık kullanıyorum.
Kendi elimdeki kartlığım da bayağı eskimişti ve hani indirimdeyken şöyle bir kartlık aldım Eklips'ten. Yani yeni kullanmaya başladığım için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama yapıştırma. O yüzden birazcık açılması gerekiyor bunun. Yani bu kenarlarındaki yapışkanların bir tık açılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kartları yapış yapış yapabiliyor ve zor giriyor kartlar içine ama yavaş yavaş açılacaktır bu. Çok büyük bir kalite beklemiyorum zaten bundan. Şimdilik idare etsin diye aldım. Bir de şöyle plastik bir makyaj çantası aldım. Bu bayağı indirime girmişti, o yüzden aldım. Çok fazla seyahat ettiğim için ürünlerimi koyacak böyle şeylere çok ihtiyacım oluyor. Ve ne kadar olursa olsun bir yerde onlar doluyorlar. Çünkü direkt atmayı sevmiyorum. Ürünleri kategorileştirerek atmayı seviyorum. Sadece makyaj veya cilt bakımı için de değil. Kablolar, ıvır zıvırlar, takılar vesaire. O yüzden bir tane bu şekilde aldım. Ben de yine buna benzer bir çanta var. Onunla da takım gibi olmuş olur. O yüzden bir tane bundan aldım. Aynı zamanda sene sonu geldi biliyorsunuz ki. Ajanda kullanmak benim için olmazsa olmaz bir şey. O yüzden ajanda arayışı içindeydim. Mad Notebook ajandası kullanıyorum. Evet, piyasaya göre şu an aldığım birazdan göstereceğim ürüne göre normal fiyatı üzerinden yine ucuz kalıyor onlar. Onlardan yine alabilirdim ama birazcık sıkıldım Mad Notebook'tan. İçine de ekstra ekstra bir şeyler eklemişler. Yok okunacak kitaplar, cart curt. Ben öyle şeyler sevmiyorum ajandada. Beni soğutuyor. Ekstra yani gereksiz yer gibi geliyor. O yüzden Victoria's Journals'dan alışveriş yaptım. Fakat bu sefer aldığım ürün tam bir ajanda değil. Birazcık daha bullet journal'a yakın bir şey. 120 gram bir kağıdı. Öncelikle onu söyleyeceğim. 120 gram olması çok iyi çünkü arkaya neredeyse hiç geçirmeyecektir. Gönül rahatlığıyla bullet journal olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda noktalı. Bu çok önemli benim için. Çizgili ajanda hiç sevmiyorum. Hiç kullanamıyorum. İçerisinde çok fazla oyalayacak sayfalar yok. Aynı zamanda motivasyon sözleri, renkli renkli şeyler de yok. Bu da benim için güzel. Ağır bir ajanda, kapağı açayım hatta size. Böyle bir lastiği var. Gayet kaliteli bir lastik. Çok fazla gevşeyeceğini düşünmüyorum bunu. Karton bir kapağı var. Hani karton kapak olmasaydı iyi olur muydu? Olurdu ama kanvas kapaklar da çok çabuk yırtılıyor ve zedeleniyor. Hani bakalım bunun performansını göreceğiz. Bunun aynı zamanda bu arada istiyorsanız kese kağıdı rengi de vardı. Ona da bakabilirsiniz. İçerisi şöyle bir tane giriş yeri var. Eski ajandalar gibi böyle bir bilgilerinizi yazabileceğiniz bir yer var. Böyle bu tarihsiz bir ajanda bu arada. Ajanda demekten çok uygun mu bilmiyorum. Bu bir defter, günlük gibi bir şey. Yılları görebileceğiniz 3 yıl için şöyle bir sayfa var. Muhtemelen bu 2022, 2023, 2024'tür diye düşünüyorum. Burada etkinliklerinizin işte yeri, tarihi aynı şekilde yine.
Aylık plan yapabileceğiniz, hepsini görebileceğiniz sayfalar var. Burada seyahatlerinizin bilet tarihlerini vesaire yazabileceğiniz bir sayfa var. Ve gitmek istediğiniz yerlerle alakalı bir yer var. Bunu sıkıntı etmedim çünkü ben çok fazla seyahat eden biriyim. O yüzden benim için kullanışlı da olacaktır bu sayfa. Kalemlerinizi test edebileceğiniz bir sayfa var. Kodunu vesaire. Burayı çok kullanacağımı düşünmüyorum. Burada da eğer bullet journal yapmak isterseniz kullanacağınız işaretler ve onların anlamlarını yazabileceğiniz bir sayfa var. O iki sayfayı çok kullanacağımı düşünmüyorum. Bir de şöyle bir açıklamalı bir sayfa var. Burada da işlerinizin aciliyeti, kendiniz mi yapmalısınız, başkası sizin yerinize yapabilir mi gibisinden böyle bir tablo var. Bu tabloya göre bir şeylerden işlerinizi kategorileştirebiliyorsunuz. İki tane de böyle yer koymuşlar. Geri kalanı tamamen bu şekilde noktalı sayfalar. Aynı zamanda en arkasında da böyle koparabileceğiniz küçük küçük sayfalar var. Bundan da yeterince var diye düşünüyorum. Çok kullanacağımı düşünmüyorum yine burayı. Tek sadece bunu eleştireceğim yer muhtemelen, şimdilik söylüyorum, arkasında bir cebi olsaydı daha iyi olabilirdi. Çünkü buna ihtiyaç duyuyorum ben çoğu zaman. Arkasında bir cebi olsaydı güzel olabilirdi ama bakalım kullandıkça yorumlarımı yapacağım. Aylık bir takvimin olmasını isterdim ama piyasada aylık takvimli olup da benim zevkime veya kullanma alışkanlığıma uyacak hiçbir ajanda yok. O yüzden çok istemedim bu sefer öyle bir şey kullanmak. Bir de ajandayı aynı zamanda günlük olarak da kullandığım için, yazmak istediklerimi yazıp not tuttuğum için bazı günleri çok fazla yazmıyorum. Yazmadığımı fark ettim. O yüzden hani yer israfı olmasındansa yazacağım günleri tekrar planlamak benim için daha iyi oldu ama ilk defa ajanda kullanmaya başlayacaksanız böyle bir şey kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani hazır şablonlu bir ajanda kullanıp onun üzerinden alışıp ondan sonra bu tarz bir şeye geçebilirsiniz. Bunu alma sebebim ise şuydu. Normalde ben bunu 160 TL civarında görüyordum. Çok da indirime girmiyordu. İndirime girdiğinde de 140 liraya düşüyordu. Fakat hepsi burada da 80 önce 100 liraya düştüğünü gördüm. Sonra sepette 80 liraya düşüyordu bu. Daha sonra ben gezinirken 70 liraya düştüğünü gördükten sonra iki tane aldım bunda. Zaten tarihsiz olduğu için seneye de kullanabilirim. Başka bir şey için de kullanabilirim. Hiç fark etmez. İki tane bundan almış oldum. Bakalım önümüzdeki seneyi bu ajandayla geçireceğim. Şimdi gelelim artık cilt bakım ürünlerine. Maruderm'den iki tane ürün aldım. Bir tanesi Azelaic Asit %5 krem, diğeri de Centella Soothing Hydrating Krem. Bu ikisini aldım. İkisini de kullanıyorum. İkisinden de çok memnunum. Bu daha jel krem ama elinizde biraz eriyor bu krem, suya dönüyor.
Bu da birazcık eriyor ama buna göre daha iyi. Çünkü içerisinde shea butter daha yüksek oranda. İkisi de çok güzel. Kuru ciltleri de çok güzel nemlendireceğini düşünüyorum. Yağlı ciltler de kullanabilir. Ferahlatıcı özellikle de çünkü. Özellikle bu Centella olanı yağlı ciltlere çok iyi gelecektir. Bunu sadece birkaç gün üst üste kullandığım zaman yüzümle çok anlaşmadığını düşünüyorum. Yani çok fazla rutinde üst üste kullanmamam gerektiğini düşünüyorum. Ama onun haricinde ikisini de çok beğendim. Ayrıntılı zaten açıklamalarını yaparım. Justin Beauty'den Benton'ın Fermentation Eye Cream'ini aldım. Bundan iki tane aldım. Daha önce bir tane bitirmiştim. Biri stokta duruyor. Bunu da şu an kullanıyorum. Çok memnunum. Bununla alakalı çok konuştum aslında ama burada çok konuştuğumu hatırlamıyorum. 6 ay ömrü olduğu için mini boyunu almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bitmez yani diğer türlü. Kullandığım en iyi göz kremlerinden bir tanesi. Nemlendirme olarak da, aydınlatma olarak da, kırışıklıklar için de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ve her yaş grubuna da hitap edeceğini düşünüyorum bu göz kreminin. İndirime girdiğinde bakabilirsiniz ki Justin Beauty bunda Trendyol'da da kendi sitesinde de çok büyük indirimler yapıyor. Takip etmenizi öneririm. Bahsedeceğim diğer ürün Korendi'den aldığım ürün Jumiso'nun Waterful Hyaluronic Toniği, Hyaluronik asit toniği. Normalde hyaluronik asit çok farklı moleküler boyuttaysa bende beyaz nokta yapabiliyor. Ama şu an ilaç kullandığım için ve cildimin sanki bunu daha iyi tolere edebileceğini düşündüğüm için Korendi indiriminden bunu aldım. Kuponum da vardı bu arada. Bununla birlikte Beauty of Joseon'un güneş kremini aldım. Buraya fotoğrafını koymaya çalışayım. Onu Ankara'da bıraktım stokta olduğu için ama bunu kullanmayı düşünüyorum elimdeki tonikler bittiği zaman ya da azaldığı zaman. Ama bunu tonik olarak değil de nem serumu olarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü yapısı sanki birazcık yoğun gibi hissediyorum. Tonikten ziyade essence serum gibi bir yapısı varmış gibi geliyor. 12 ayda kullanım ömrü var, gayet iyi. Bakalım bu nasıl olacak. İçerisinde aynı zamanda seramidler, Centella asiatica ekstreleri de bulunuyor. Yani cildi nemlendirmenin yanında onaracağını ve sakinleştireceğini de düşünüyorum. Bir de son olarak bahsetmek istediğim şöyle bir paket var. The Purest Solutions'tan. Purest Solutions Akademi'den gelen bir ürün. Hyaluronik asit serumu geldi. Bana bunu daha önce hiç kullanmadım ve cildimde bir reaksiyon, cildimde bir beyaz nokta yapacağını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla molekül boyutunda hyaluronik asit içermiyor bu. Çok fazla farklı molekül boyutunda hyaluronik asit içermiyor. O yüzden cildimle anlaşacağını düşünüyorum açıkçası. Aynı zamanda hyaluronik asitten farklı olarak içerisinde inülin, gliserin, pantenol gibi içerikler de bulunduruyor. Yani bu genel anlamda yatıştırma ve nem serumu gibi bir şey olmuş. Nem odaklı bir serum olmuş. Bakalım bunu deneyeceğim. İnşallah soyma vesaire yapmaz. O zaman çünkü yorumlarım biraz değişebilir ama bundan umutluyum. Onun yanında akademi etkinliğine katıldığım zaman da aldığım bir tester paketi vardı. Bununla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim. Testerlar artık bu şekilde paketler halinde geliyor. Bu da sürdürülebilirlik açısından daha uygun. Yani mesela şöyle açıp İçerisindeki testerları kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ürünlerin içerisinde de eskiden gönderilen kitapçıklar gelmiyor. Onun yerine ürün kutularının iç kısmında yer alıyor. Şuradan biraz görebilirsiniz sanki. Ürünlerin iç kısmında yer alıyor bu bilgiler. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yeni paketlemede The Purest Solutions'ın bu şekilde kulaklıklı ambalajları bulunuyor. Yani buradan nasıl bunu geri dönüşüme gönderebileceğinizi karekod okuyarak öğrenebiliyorsunuz. Güzel bir paketleme olmuş. Sürdürülebilirlik açısından markaların bu şekilde adım atmasını beğeniyorum aslında. O yüzden destekliyorum kendilerini. Evet, alışverişim bu kadardı. Şöyle göstermek istediklerime bakıyorum. Sanırım hepsini gösterdim. Bu kadardı benim alışverişim. Siz neler aldınız bu indirimden? Ben açıkçası makyajda bir tık abartmış olabilirim. Ama önümüzdeki dönemlerde makyaj namına hiçbir şey almayı planlamıyorum. İhtiyaç da duymuyorum zaten. Ama kendimi şu şekilde ödüllendirdim. Ya Project Pan yapıyorum ve ürünlerde gelişme de görüyorum aslında. Bitirdiğim ürünler de var. O yüzden bunları alabilirim diye düşündüm kendimce. Ve ürünlerimi alıp bir kenara da koymuyorum. Yani neyi ne zaman kullanabilirim, işte bunu aldım ama hiç kullanmadım veya işte bu çok eski artık bunu kullanmalıyım gibi bir bilince sahibim açıkçası. O yüzden kendimi biraz ödüllendirmiş gibi oldum burada. Önümüzdeki sene için ama daha farklı planlarım var. Onları konuşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Siz neler aldınız bu indirim alışverişinden? Benim aldıklarım arasında merak ettiğiniz, yorumlarımı yorumlamamı istediğiniz ve üzerine video çekmemi istediğiniz ürünler var mı? Varsa onları da belirtebilirsiniz. Instagram'dan beni takip ederseniz eğer orada daha hızlı bunların güncellemesini yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve zili de açmayı unutmayın. Çünkü video atıyorum ama çok fazla keşfete düşeceğim bir hesabım olmadığı için, kanalım olmadığı için belki önünüze düşmeyebilir. En azından belki zille bildirim gelebilir. Neyse, uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.